Biri geliyor galiba. Şimdi dönüp bana bakacak kesin.
Bir düşman kaldı.
Kesin küfür etmiştir bana ya. <laughs> Ben olsam ederdim yani. Merhaba arkadaşlar, Game Mundo'ya hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Eminim çok eğlenceli anlar, çok eğleneceğiniz anlar sizleri bekliyor olacak. Çünkü Valorant'ı bugün oynayacağım biraz. Bu aynı zamanda aslında bu konseptimin de içeriğini oluşturuyor. Yani Noob Günlükleri adlı konseptte iyi olmadığım, çok da beceremediğim multiplayer oyunları oynuyorum. O düştüğüm durumları birlikte izliyoruz, birlikte gülüyoruz. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. Artık oynamaya başlayalım. Derken aynen direkt hemen öldüm. Şu arkadaşla bence gidebiliriz biraz. Derken hemen birine yem olduk bile. Oh, tamamıyla bala bir headshot attım. İki gelir mi? Tabii ki gelmez. Beklediğimden nope. Beklediğimden iyi durumdayım diyebilirim. Çünkü haritayı biraz hatırlıyorum. Onun da etkisi var. Elimde düşündüğüm kadar kötü, soğuk değil şu an. Okey. Şu an <laughs> gördüğünüz tam bir noob anıydı gerçekten. Bir tane bile tutturamadım. Pusulayı daha iyi kullanabilirim bence haritada. Ateş edildikçe böyle bir yerler belli oluyordu. Şöyle. Tabii ki daha kötüye vuracaktım. Ama <laughs> bana bir bedeli oldu tabii ki bu hareketimin. İyi gidiyorum galiba, bilmiyorum. Bakayım, 9 kill. Yani daha iyi olabilir tabii, çok da iyi değil. Oo. Derken tam seviniyordum, yine hevesim kursağımda kaldı. Böyle bir oyun. Ölüm kalım savaşı böyle bir oyun. Bende bir de şey var. Bu biraz daha böyle Counter Strike tarzı bir gameplay'i var bunun. Ama ben tabii yıllarca Call of Duty oynadığım için ona alışkınım. Yani silahlarda bir zoom açma isteği hep oluyor. O yüzden çok devamlılığını getirerek oynayabildiğim oyun türü değil.
10 öldürme kaldı.
Bu tarz bir... Bizim takımın çoğunluğu burada. Uçanlar kaçanlar görüyorum. Şuradan şöyle bakayım. Haritayı hatırlıyorum bu arada. Daha önce oynadığım için. Bu kadar aşırı bilmiyorum gibi de bir durum yok yani. Şöyle ses yapmayalım. Buraya geliyorlar. Birileri koşuyordu. B'ye gittiler herhalde.
Düşman görüldü.
Birini aldık. Aynen. B'de ve ortadalar sanırım.
Düşman var.
Hiçbir fikrim yok nerede olduklarına dair.
Spike ortada düştü.
Burada biri var. Spike'ı düşürmüşler.
Bir düşman kaldı.
Bir tane kalmış.
A'da düşman var.
A'daymış o da. Koşalım, A'ya gidelim. Desteğe gidelim.
Bela.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Ne oldu? Kazandık mı?
Rüzgar gibiydin Jet.
Enteresan.
Süperdin.
Kazanmışız.
Eline sağlık.
Okey, şu Phantom'ı aldım. Devam edelim. Wow.
Orta kısıtlanıyor. Düşman baskılandı.
Burada birileri var.
Dolduruyorum.
Hiçbir fikrim yok kimden. O hepsi karşımda derken tabii ki. <laughs> Evet, silahı da düşürdük. Takım arkadaşlarım benden nefret edebilir. Şöyle B taraflarına gideceğim.
A'da... Burası.
A'da düşman var. Sarabilirsem arkalarından salacağım.
Spike A'da düştü.
Spike'ı düşürdüler. Güzel. Alacağız galiba öyle. A'da kimseyi göremiyorum. Duymuyorum da. Bir koşuyor. Hepsi A'da sanırım ya.
Bir düşman kaldı.
Oo. Güzel, ilk kill'imizi aldık.
Beşli bela.
Güzel. Kimse ölmeden temizledik oyunu.
Saldıran başlangıcında biri var.
Base'te biri var herhalde, bilmiyorum. Noob gibi şurada yatayım.
A'da düşman görüldü.
Buraya gelmiyorlar.
Görüşürüz. Orada.
Arkaya dolaşmaca yapabilirim. Wow.
Bir düşman kaldı.
Spectre'nin bu kadar menzili var mıydı ya?
Dolduruyorum. Burası.
Şurada biri var. Şu bizim arkadaş vurdular.
Burası.
Şarjör değiştirdi.
Ah!
Merakçım niye?
Kim daha güçlüymüş gördüm.
Desperate King bizi <laughs> biraz tehlikeye soktu ama aldık eli, güzel.
Bir derin.
Gelin bakalım kim geliyor kim gidiyor.
Gelen giden olacak galiba buraya.
Ortada düşman var.
Hepsi galiba A'da veya ortada. Şu an bir tık avantajlıyım diyebilirim. Fark edilmeden arkadan dolaştım gibi.
Spike yerleştirildi.
Spike yerleştiler. Bu biraz can sıkar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh. Direkt HS yedik. Olur öyle. Şanındandır çıkar çıkmaz HS yemeler multiplayer'da. Eminim hepinizin <laughs> başına geliyordur ve hepinizin sinirleri oynuyordur.
Kötüleri vuruyoruz. Alın size.
Alışkınız, yıllardır yaşadığımız şeyler.
Teçhizat lazım.
Şöyle biraz silahı arttıralım. Bir rifle alalım. Bakalım neler olacak. Hızlıca şöyle gidiyorum yine. Full rush görüyorsunuz. Hiç bekleyeyim, takıma bir faydam olsun. Hiçbir şey yok. Tam bir noob play.
Eğlence bitti.
Güzel bir headshot gördük orada şöyle.
Düşman görüldü.
Av başladı.
Şuraya atabilirim sana.
Duman indi.
Sis attık. Sis atma 3 diye bağıracaklar bize.
Bir düşman kaldı.
Nerede acaba arkadaş? Bir düşman kaldı diyor. A'daymış. Şöyle yetişmek için koşalım.
8. Dolduruyorum.
2'ye 5 benden kötüler var. Güzel, sevindim. O kadar da <laughs> noob değilmişim galiba bu oyunda.
Yerlerini gösterdik. Şimdi sevdireceğiz.
Başkasının kötülüğüne sevinmek de artık nasıl bir <laughs> seviye, nasıl bir fair play. Bunun kararını size bırakıyorum.
Çekilin yolumdan. A'da düşman görüldü.
Biri bağırıyor. Sinirli bir abla var.
Saldıran başlangıcında biri var.
Wow. Onu ben almadım ya. Ben vurdum sandım.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Orada. Peki nerede? Yani bu arada adamlar enteresan. Sürekli arkadan birileri gidip vuruyor onları her el başında.
Anlamamışlar bu işi. Sokak kavgası sanıyor.
Daha henüz arkaya bakan olmadı. Bunu da düşünemiyorlar mıdır yoksa zaten eğlencesine deyip sallamıyorlar mı acaba?
Dolduruyorum. Düşmanı aklayan kazanır.
Ben yine Spectre ile şöyle kalkanları alıp B'de takılacağım. Bizim Desperate King bayağı iyi ya. 15'e 1 herif yani. Tek başına oynuyor galiba.
Okey, burada kimse yok yine. Ortada ve A'dalar sanırım.
Saldıran başlangıcında biri var.
Base'de birileri varmış. Buraya geliyorlar. Hepsi ortada galiba. Ama yok artık.
Ne görecekler ki?
Okey yani. <laughs> Bir şey diyemiyorum.
Ortada düşman görüldü.
Düşman silindi.
Sıksana lan, içinde işte.
Bir düşman kaldı.
Ya bu kadar bala da vurulmaz ha.
Spike ortada düştü.
Şöyle madem geyiğini oynuyorum, biraz da geyik bir silah alayım.
Teçhizat lazım.
Şunu deneyeceğim, bakalım nasıl oluyor. Çünkü o yakın mesafeden beni öldürmesine ben bayağı kıl oldum. Bir daha öyle bir şey yaşanırsa diye böyle zıbam zıbam ağzına vurmak istiyorum.
Spike yerleştirildi.
Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Spike nereye yerleştirildi, kim nerede? Spike buradaymış.
B'de düşman görüldü.
Düşman nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Wow. Noob günlüğü dedik, o kadar olur ya. Ben kötü hissettim kendimi, çok hiçbir işe yaramıyorum gibi hissediyorum.
Sakın vurulmayın. İnsan yedek parçası zor bulunuyor.
Şimdi bir yandan da şey oluyor, zamanında böyle işte multiplayer'da iyi bir seviyeye gelip ne bileyim uçanı kaçanı vurup bir şeyler yapınca şimdi bu tarz oyunlarda böyle varlık gösteremeyince insan kötü hissediyor kendini, daha iyisini yapmak istiyor.
Hadi göreyim sizi.
Şu an biraz şansımı zorlayacağım derken yani buradan artık bana ekmek çıkmaz herhalde. Ya belki de çıkar, bilemiyorum. Çıkar mı dersiniz? Hepsi A'da galiba.
Spike yerleştirildi.
Ulti mi atayım bakayım nereye? Şuraya atalım.
Gökte ne var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir işe yaradı mı? Yani bu oyundaki skill'ler ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ya. Bir iyi kullanan var mı? Görüyorum böyle atlayan kaçan da. Tabii ki de öldüm. KO benden daha kötü yani. Benden de kötüsü var <laughs> demek ki.
Av başladı.
B'de
Bir şeyler oluyor ama. Şurada bizim takımdakini vurdular. Hepsi solumda galiba.
Go get him, noob.
Bir düşman kaldı.
Ve bu kardeşiniz noob dedik. Noob günlükleri dedik ama eli de aldık. Gururluyuz, mutluyuz. Spike nerede? Çöz kanki. Çözebiliyor muyum? Çözüyor. Okey.
İşe yarayacağını mı sandın?
Evet, minik bir halayla bunu kutlayacağız açıkçası. Eli aldım.
Taraf değiştiriliyor.
Ne oldu? Aynen. Taraf değiştirdik. Şimdi biz saldıracağız. Ya o 2 gündür bekliyorsan. İlk elin günahı olmaz deyip şöyle rush rush gittiğimiz, ses yaptığımız bir hücum organizasyonuyla kimse de yok. Enteresan. Hepsi bence arkadan geliyor.
Sessiz.
Neredeler? Hepsi A'nın girişi. Oo, bizi fena temizlediler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine bana kaldı. Niye bana kaldı? Beni sona bırakmayın ya. Sona kalınca çok <laughs> işe yaramıyorum. Sona kalmayınca da pek işe yaramıyorum ama hayırlısı.
Tertemiz.
Robot mu diyordu ona acaba? Robot bir hero olduğunu bilmiyordum. Bir yeni galiba. Elinde bıçakla gidiyor.
A'da düşman görüldü.
Atma. Yerimizi belli etme. Atma bir şey. B'de kimse yok. Kur bakalım. Sus oğlum. Belki biri gelecek. Nerede? Biri geliyor galiba. Şimdi dönüp bana bakacak kesin.
Bir düşman kaldı.
Kesin küfür etmiştir bana ya. <laughs> Ben olsam ederdim yani. Bir sesler, bir şeyler. Kaçalım. Patlayacak çünkü. Adamlar ses kasmıyor diye bir tespit geldi rakipten sol altta. Aa.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Niye öldüm ya?
Şansa bak.
Allah Allah. Boş yere şey olduk. Bu ne lan ya? Bıçak diye kılıçla dolaşıyor.
Gözlerini kapatalım.
Güzel, kimse bakmadı ona burada. Şöyle sızalım arkadan markadan. Biri geliyor. Yine bir noob moment. Yine bir noob session yaratacağım burada. Hiçbir şey yapamadım.
A'da düşman var.
Tamam.
Hep bu herifi <laughs> vuruyor. Sevindim.
Bir düşman kaldı.
Wow. Nerede? Hiç macera arama Gökhan. Kaç abi. Yine öldük. Mütemadiyen ölüyorum ya.
Duman indi.
Bunu hemen atmıyor muyum ya?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
A'da seri öldük. Çok seri öldük. Yine öldük. Yine öldüm lan.
İyi uykular.
Vay, Desperate King coştu kardeşim benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Derken onu da fıtı fıtı aldılar hemen. Beni sona bırakmayın demiştim. Hiçbir şey yapamıyorum demiştim. 2'ye 1. Alır mıyım hiç sanmıyorum. Ses de yaptık. Tek attı herif bize. <laughs> Bir tane bile vuramadım galiba. Hayalsiz de yaşanmaz. Bedava aynı zamanda.
Duman atıyorum.
Sessiz olun.
A'da düşman görüldü. A'da düşman. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
A'da düşman var.
A'da düşman var. You don't say.
A'da düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine mi ben? Şurada biri mi vardı?
Dikkat dikkat.
Hayal mi görüyorum? Ne oluyor? Ne oldu lan? <laughs> Ulti mi yedim? O teabag yaptı. Ayıptır ayıp.
Düşmanınla göz göze gel.
Noob'a teabag yapılmaz ya.
Daha iyi nişan alırsın.
Şuraya bir sisleyeceğim.
Duman atıyorum.
A'da düşman.
A'da biri ulti de atalım şuraya. Tam şuraya.
Gökte ne var?
Belki bir işe yarar. Yarıyor mu? Hiçbir işe yaramadı galiba.
İş kafada bitiyor.
<laughs> Of ya, çok kötüyüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben şuraya yine bir sis atıyorum.
Duman indi.
Biri gelecek galiba. Şöyle geçeyim.
Bitti gitti.
Nasıl anlıyorum ya?
Beyin bedava.
Sherlock Holmes resmen. Büyük resmi gördüm orada dedim. Biri geliyor galiba. Ops, biri de burada.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Bakın bu kardeşiniz yine hiç bilmediği haliyle el alacak galiba.
Spike yerinde.
Wow, bizdenmiş. <laughs> Çok korktum görünce. Birileri sıkıyor bir şeyler. Şuraya sprey attık.
Orada.
Gelmiş galiba burada.
Şu tarafa dikkat.
Nasıl öldün? Nereden öldün ya? Nereden geliyor? Burada gördüm. Ah be!
Ayakta kalan son oyuncu.
Mermileri gördüm ve hepsi kafasının üstüne gitti. Çok sinir bozucuydu.
Duman atıyorum.
Burayı yine sisledim. Bu sefer geç. Oo. Wow, <laughs> hem de sniper'la vurdu. Okey. Eyvallah. Saygı duyuyorum. Böyle bildim ben, böyle öğrendim.
Duman atıyorum.
Sizin noob taktiğiniz farklıysa onu da duyalım. Yazın yorumlara, konuşalım. Şuradan. <laughs> Çok da konuşmayın. Böyle lafa dalınca adamların karşısında kalıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Yine ait olduğum yerdeyim.
Sinirim bozuldu. Gideceğim. 2, 1, 0. Tamam, konuşmak da olsun.
Duman indi.
A'da düşman görüldü.
Şu ana kadar fena değil. Geçtim bile.
Bir düşman kaldı.
Ben geçtim diye sevinirken biz eli almışız. Bir kişi kalmış. Böyle de oyun takibi, böyle de takım... Aha şuradaydı. Böyle de takımdan haberdar biriyimdir yani. Çözüyor. Koşacağız. Bu eleman iyi oynadı galiba. Da buraya niye bunu attın?
Ben mi aldım? Güzel, ben almadım ama ele aldık. Okey. Hadi.
Duman indi.
Yes. Okey, şimdiye kadar bir sorun çıkmadı. A'da görüyorum. Pusulada göründüler birkaç kişi. Biri ulti açtı. Ben şöyle sessiz sessiz gideyim. Uuu.
Bir düşman kaldı.
Onu da ben alacağım galiba. Kalanı. Heyecanlıyım derken onu da almış. <laughs> Bana da bırakın ya. Arkadan mı geliyor anlamadım ki. Desperate King aldı oyunu galiba. Okey. İzledim. Takip ettim.
Son sayı.
Kafaları doğru yerde.
Bu sefer geçitten gitmeyeceğim. Siste aldıktan sonra ortadan gideceğim. Son el. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Kimse yok. Henüz ölmedim.
Spike taşıyıcımız düştü.
Mutluyum. Vay.
Spike A'da düştü.
Ağır silahları çekmişler. Çok korkuyorum yandan.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Bir kişi aldık. Spike şurada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok yaklaşmıştım.
Spike bende.
Aa! Yine nutkum tutuluyor yani. O kadar yabancı geliyor ki bana. Neyse, Allah'tan kazandık ya. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Ama ben doymadım.
Güzel, okey. Evet arkadaşlar, bugün Noob günlüklerin ilk bölümünü çektik. Valorant'ta pek çok noob an yaşandı. Aslında beklediğimden de iyi oynadım yani. Bir <laughs> tabii ne kadar iyi olur, iyi oldu orası tartışılır. En azından kendim bildiğim kadarıyla, en son oynadığım hatırladığım kadarıyla elim o kadar soğuk değildi. Birkaç kill aldım. Çok fazla da noobca öldüm. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Eğer beğendiyseniz hemen beğene tıklamayı, kanalı takip etmeyi ve en önemlisi de kanaldan gelecek bildirimleri açmayı, çan tuşuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.